Teyzeciğim bak teyze kıpırdatma. Bak bulanık çıkarsa çok fena yaparım ha. Evet.
Bir daha çek teyze, bir daha çek.
Hakiki Maraş dondurması.
Geç. Bak. Evet. Kıpırdayanı kıpırdarsanız bunu patlatırım bunu gene.
Maraş dondurması.
Maraş dondurması he? He. Bu vakitte ve bu saatte.
Hakiki Maraş dondurması.
Şimdi görürsün Maraş dondurmasını. Kıpırdama! Bunu görürsün değil mi he? He? Bu pimi çekersem ikimiz de havaya uçarız. He? Görüyor musun bunu? He?
Hadi bir dur bakayım, yakından bakayım. Aa, cep telefonu mu? Versene ben de bir memleketi arayayım.
Ne cep telefonu lan? Bomba lan bu. El bombası. Var ya bu pimi çekersem burası havaya uçar.
Bomba mı? Yapma ya. Sinirlenme abicim, sinirlenme. Elinden düşürürsün filan. Aman sıkı tut abicim. Maazallah şeytan elinden vurur, elinden kayar. Telef oluruz vallahi. Dondurmayı da yeni yaptım bileyim mi? Halis mulis Maraş dondurması.
Kes! Ne dondurması lan bu havada?
Aa, abicim dondurmanın vakti saati olur mu? Sen hiç Maraş'a gelmedin galiba. Şuna bak şuna, sakız gibi sakız.
Bana bak. Eğer polissen bütün bu binayı havaya uçururum. Benimle uğraşmayın.
Sen ne dersen de bir de attırmadan bırakmam. Bak koydum bile. Benden olsun. Para mara da istemez.
Oğlum. Çek lan arabayı. Ben burada altı kişi... Hey! Ben burada altı kişiyi rehin almışım. Elimde pi, pimi çekilmiş bir el bombası var. Dışarıda. İstanbul polisinin yarısı dışarıda. Sen bana Maraş dondurması yer misin diyorsun lan. Sokacağım şimdi o kovaya, kovaya kafana.
İyi abicim. İlaç bu ilaç. Strese birebir. Alt at bir şundan Allah aşkına.
Tamam lan. Ver lan. Sonra da ikile.
Hop.
Lan. Oğlum bana bak. Şebek. Oyun oynamak için yanlış adam seçtin sen akşam akşam.
Olur mu abicim, olur mu? Öyle yok diye pat diye dondurmayı kapmak. Bu işle uğraşmayınca tadı çıkmıyor Meredin. Hadi hop.
Oğlum. He?
Gel gel abicim. Yaklaş yaklaş.
He? He?
<laughs>
He? Yakaladım.
Ben de yakaladım.
Ver ulan onu. Ee! Şimdi ne yapacaksın bakalım? Dondurmacı ya da her neyse. Son duanı etmeye başla istersen ha.
Bak saat geç oldu zaten. Hadi teslim ol da eve gidelim. Yağmur da yağıyor, bir ton trafik vardır şimdi. Hadi güzel kardeşim, hadi üzme bizi.
Merak etme. Birazdan gideceğin yerde trafiğe hiç ihtiyacın olmayacak.
Gülümseyin.
Hey!
Ah! Hey!
Gittikçe düşüyorsun bakıyorum. Önce bomba, sonra silah, şimdi de çakı. Sende sapan falan da vardır Allah bilir.
Ah! Ah! Hey, hey, hey! Ben, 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 ben terörist değilim ki. Ben, ben param bekliyorum.
Tamam kes kes, sen de kes şunu artık.
Ya sen ne biçim dondurmacısın ya?
Bizim Maraş'ta herkes kelepçe taşır. Kes diyorum şunu sana.
Zengin oldum zengin.
Diğerleri nerede?
Şu tarafta, hadi gel.
Hey, ben, ben, ben terörist değilim ki. Ben, ben, ben param bekliyorum sadece, evet. Evet, ben, ben, ben terörist değilim ki. Ben, ben paramı bekliyordum, öyle değil mi?
Çıktılar, geliyorlar.
Saygılar polis abiciğim, ben aslında terörist değilim. Ben sadece para bekliyorum içeride, biliyor musun? Aa kolum abi, bak şimdi ben sana...
Bana bak, sen kim olduğunu, ne yaptığını zannediyorsun ha? Ne sanıyorsun kendini? He? O kadar istiyorsan git kendini köprüden at, tamam mı? Aa, onca adamın hayatını tehlikeye atıyorsun be. Bana bak, eğer böyle devam edersen masanın başından kalkamazsın.
Ben terörist değilim biliyor musun aslında abi, ben sadece para bekliyorum. Aa kolum abi.
Hay Allah ya.
Sakin olun başkomiserim. Memoli dokuz canlı. Ona hiçbir şey olmaz.
Evet sevgili seyirciler, şu anda gecenin kahramanı ile birlikteyiz. Affedersiniz, neler hissediyorsunuz acaba?
Neler mi hissediyorum? Ne mi hissediyorum? Siz kendinizi ne zannediyorsunuz ya? Biz içeride ne yapıyorduk zannediyorsunuz? Futbol maçı mı? Ne hissediyormuş? Galibiyetle üç puan aldık desem bu seni mutlu eder mi? Ya da içeride üzerine korkudan altına etmek üzere olan altı tane insanı kurtardık desem? Ya da yarın bunun benzeri bir şey olacak, bu yüzden akşam uykularım kaçıyor desem mesela? İçeride hepimizi un ufak etmeye hazır bir manyakla boğuşuyoruz, sonra da gelip böyle salak sorular soruyorsunuz. Ne hissediyorum biliyor musun? Eve gidip bir an evvel kusmak istiyorum. İnsanlara eline el bombasını alıp isyana sürükleyen hayat midemi bulandırıyor. Bir de kendimi yedinci katın penceresinden atmak istiyorum. Aldın mı cevabı?
Memoli, sen iyi misin?
Hepiniz dünyalar güzeli melek kızımız Zeynep ve göy yiğidi Erkan'ın düğününe hoş geldiniz. Bu düğün çok özel bir düğündür. Yüzyıllardır kan davasıyla savaşan iki aşiretin barıştığı gündür bugün. Kanın durduğu gündür bugün. Çolakoğullarından Erkan ile Seyitoğullarından Zeynep'in evlendiği gündür bugün. Boşa giden canların yerine yeni canlar verecekler bize. Şimdi gelsin bakayım dansözler buraya.
Aldın mı? Tamam, aldım.
O ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.